Tarifeler Krallığı'nda Hububatlar Dünyası'na hoş geldiniz.
Gümrük tarife dünyasına tekrar hoş geldiniz. Bugün büyük bir hazinemizin kapılarını aralıyoruz. 10. fasıl Hububat. Buğdaydan mısıra, arpadan pirince kadar tüm hububat çeşitlerinin tarifedeki konumlarını küçük ve eğlenceli hikayelerle öğrenmeye hazır mısınız? Hadi o zaman hikayeler diyarına birlikte adım atalım. Büyüleyici ve bereketli ovalarda buğdayın krallığı hüküm sürerken çavdar ile birlikte mahlut adında eşsiz bir karışım doğmuştu. Buğdayın 2, çavdarın 1 oranı birleşerek bu özel tahılı oluşturmuştu. Onların bu büyük uyumu tarifedeki 10.01 numarasında ölümsüzleşti. Onların bu büyük uyumu tarifedeki 10.01 tarife pozisyonunda harikaydı. Yüksek, sert rüzgarların estiği yaylalarda güç ve dayanıklılık sembolü çavdar yetişirdi. Onların sırrı güneşe inat dimdik durabilmeleriydi. Tarifedeki büyülü kodları mı? Tabii ki 10.02. Arpa Vadisi tahılların bahçesiydi. Ancak burada karmaşa yoktu. Malt filizlerinden kavrulmuş kahve alternatifine kadar bulunan bazı özel arpalar başka fasıllara aitti. Sadece sade arpa burada yaşardı ve tarifedeki yuvası 10.03 olarak bilinir. Göz alabildiğine genişleyen nazik rüzgarların hafifçe dokunduğu yulaf ovaları, yulaf burada saf ve besleyici karakteriyle yükselirdi. Gümrükte ise 10.04 koduyla anılırdı. Bu bölge güneşe aşık sıradan mısırın ve sinema gecelerinin yıldızı cin mısırının yuvasıydı. Tatlı mısır ile diğer türlerin yolları ayrılmıştı. Mısır bölgesinin tarifedeki sayısı ise 10.05'ti. Su dolu çeltik tarlalarında ince bir ahenkle büyüyen pirinçler değirmenden geçmiş, parlatılmış veya sadece kırılmış halleriyle bile burada tarif edilirlerdi. Onların numarası mı? Elbette 10.06. Bu topraklar büyük darı tanelerine aitti. Yalnız dikkat edin. Tatlı veya yem darıları bu diyarın bir parçası değildi. Bu güçlü tahılların tarife numarası da 10.07 idi. İşte 10. fasılın en renkli köşesi. Kara buğday, kinoa, kuş yemleri ve hatta buğday çavdar melezi gibi birbirinden çeşitli hububatlar bu diyarda bir araya gelirdi. Onların özel kodu ise 10.08'di. Hububatların büyülü dünyasında kısa bir yolculuk yaparken umarız hem eğlendiniz hem öğrendiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifede görüşmek üzere, hoşça kalın.